Sesin çok kötü geliyor.
Çok moralim bozuk Münevver.
Ne oldu anlatsana.
Ne mi oldu? Bu annem beni en sonunda delirtecek. O olacak yani.
Gene mi kavga ettiniz?
Evet.
Neden?
Ya olmuyor Münevver.
Tamam. Ya sen bir yere git otur. Ben de bir yolunu bulup çıkıp geleyim yanına.
Annem evlendik dediğinde gözüm döndü. Beynim karıncalandı Münevver. Hala inanamıyorum kendime biliyor musun? Nasıl benzetmedim o adamı diye.
İnanmıyorum.
İnanamazsın tabii. Olacak iş değil çünkü.
Ay ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Yani Sultan ablanın evlenmesine şaşırdım da asıl sana inanamıyorum.
Neden? Ben ne yaptım şimdi ya? Ha?
E onların yaptığını sen şimdi Sultan ablaya yapıyorsun. Onlar nasıl bizim evlenmemize karşı çıkıyor? Sen de Sultan ablaya çıkıyorsun şimdi.
Ya saçmalama Allah aşkına Münevver. Biz ve annem bir miyiz ya? Ha?
Biriz tabii ki. Bizim sevmemiz hak, onların sevmesi suç, öyle mi?
Bu yaştan sonra ne sevgisi Allah aşkına ya? Ha? Ne sevgisi?
Yiğit, sevginin yaşı mı olur? Hem annene kızacağına onun için sevinsene hayatım. Bak bundan sonra onu sevecek, hep yanında olacak biri var.
Onun kimseye ihtiyacı falan yok. Ben varım ben. Biz evlendikten sonra sen de olacaksın.
Sen onun oğlusun. Seninle her şeyi konuşabilir mi? Düşünsene. Bir şeye kızacak, üzülecek, sen üzülme diye sana anlatamayacak. Her şeyi kendi içinde yaşayacak kadın. Sonra biz hayatı göğüslerken tek başına mı kalsın? Bunu mu istiyorsun annen için? Ha? Bak, senin için zor olduğunu biliyorum ama... Lütfen kendini Sultan ablanın yerine koyar mısın? O kadın tek başına senelerce seni büyütmek için nelere katlandı. Şimdi sen büyüdün, hayatını kurmak istiyorsun. Ama annem de benim olsun istiyorsun, öyle mi?
Mesele bu değil ki güzelim. Bu değil.
Aslında tam da bu. Paylaşmak istemiyorsun anneni. Ama bu bencillik sana hiç yakışmıyor. Bak bizi de anlamak istemiyorlar, sevgimize karşı çıkıyorlar. Ama biz birbirimizden vazgeçmiyoruz. E sen niye o zaman annenin sevgisinden, kendisinden vazgeçmesini istiyorsun? Ha?
Aşkım hadi burada ayrılalım.
Keşke basıp gitseydik Münevver. Şimdi İstanbul'da olacaktık. Ben de seni bırakmak zorunda kalmayacaktım.
Birazcık sabret hayatım.
Biraz mı? O biraz ne kadar Münevver ha? Ne kadar?
Aşkım ne olur biraz sakin olur musun? Biliyorum her şey üst üste geldi. Ama ne olur bak sakın bu sinirle gidip Sultan ablayla kavga etme, olur mu? Senden sadece anlayışlı olmanı istiyorum. Bize gelince de ben abime inanıyorum. Çözecek bu işi.
İnşallah öyle olur Münevver. İnşallah. Yoksa bu sefer ben seni de dinlemeyeceğim. Direkt alıp kaçıracağım.
Kaçırırız. Hadi görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.